Hoş geldiniz. Yıllardır hazırladığım videolarla sizleri dünyanın çok farklı yerlerine götürdüm. Gün geldi Güney Amerika'ya baktık, başka bir sefer dünyanın dibine indik ve Antarktika'yı inceledik. Hatta dünyanın bilinen yerleri bitince Kafdağ'ın ötesini bile araştırdık. Ülkemizdeki taş tepeleri büyük bir heyecanla sizlere sundum. Fakat bugün bambaşka bir yere uzanıyoruz. Afrika'ya, Etiyopya'ya. Bazılarınız bir ihtimal sosyal medyada bu sıra dışı yapıyı görmüştür. Fakat bu kaya kilisesi hakkında kaçınız bilgi sahibisiniz bilemem. İşte bu videoda bazılarına göre dünyanın 8. harikası sayılan, hatta Ahit sandığının saklandığı yer olduğuna inanılan esere beraberce bir göz atacağız. O halde video başlasın. Sizlere bir itirafta bulunarak başlamak istiyorum. Bu videoyu hazırlamadan önce inanın ben de hakkında çok az şey biliyordum. Amhara bölgesinde bulunan Lalibela'daki bu kayayı oyarak yapılmış monolitik, yani tek parça kilise dünyanın en inanılmaz antik yapılarından biridir. Hatta eşsizdir. Lalibela, Etiyopya'nın en kutsal şehirlerinden biridir ve kiliseleri dünyanın en büyük monolitik tapınaklarındandır. Şehrin ahalisi neredeyse tamamen Etiyopya Ortodoks Hristiyanlarından oluşmaktadır. Buranın halkı henüz 300'lü yıllarda Hristiyanlığı benimsemiştir. Yani Hristiyanlığı en erken tanıyan uluslardan biridir. Bu araştırmamızdaki odak nokta olan yapı Aziz George Kilisesi olarak bilinir ve Lalibela'daki 11 kaya oyma monolitik kiliseden biridir. Kasaba adını Zagwe Hanedanı'nın Gebre Meskel Lalibela adlı kralından alır ve kiliseyi de onun inşa ettirdiği söyleniyor. Kaya, Paskalya Adası'ndaki ünlü heykelleri oymak için kullanılan malzemeye benzer şekilde volkanik tüf türüdür. İlginç olan, yapıya başka hiçbir malzeme, yani çamur, kerpiç veya bloklar eklenmemiştir. İçi ve dışı tamamen kayadan oyma olarak yapılmıştır. Bu başarı muhtemelen milattan sonra 12. yüzyılın sonları veya 13. yüzyılın başlarında gerçekleştirilmiştir. Ancak yerel halk bu inanılmaz başarıları krala atfetse de aslında bu binaların yaşı hala bilinmemektedir. Çünkü dünyanın bu bölgesinin tarihini tam olarak bilmiyoruz. Cambridge Üniversitesi Afrika Arkeolojisi Profesörü David Phillipson en az 3 kilisenin geleneksel zaman çizelgesinden 500 yıl önce oyulduğunu belirtiyor.
Profesör Phillipson'a göre Mercurius, Gabriel, Rafael ve Donegal olarak bilinen kiliselerin Aksum Krallığı'nın son günlerinde kale yapıları veya diğer saray yapıları olarak oyulduklarını düşünüyor. Bu nedenle dünya genelinde birçok eski yapıda olduğu gibi Kral Lalibela'nın iktidara geldiğinde bu yapıların gerçek kökenlerinin izlerinin silindiği bir süreç yaşanmıştır görüşü var. Yani tarihin yeniden yazıldığı öne sürülmekte. Birçok kişi bu kiliseyi dünyanın 8. harikası olarak adlandırır ve bu inanılmaz mühendislik başarıları nedeniyle bölgenin en ünlü kilisesidir. Tüm bu haklı sebeplerden dolayı UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde yer almaktadır. Lalibela kiliseleri iki gruba ayrılmıştır. Biri dünyevi Kudüs'ü temsil ederken diğeri göksel Kudüs'tür ve aralarında 11 metre derinliğinde bir geçit yolu labirentiyle birbirlerine bağlıdır. Ayrıca 25 metre uzunluğunda, 25 metre genişliğinde ve 30 metre derinliğinde bir hendek bulunur. Bu hendek Ürdün Nehri'ni simgelemek için yapılmıştır. Etiyopya kültürel tarihine göre Kral Lalibela ya bir melek ya Aziz George ya da doğrudan Tanrı tarafından kendisine kilise inşa etmesi talimatı verildiği düşünülen yüce kraldır. Hatta bizzat Aziz George'un çalışmayı denetlediği ve yapının inşasını yönlendirdiği söylenir. Efsanelere göre insanlar gündüz çalışırken melekler geceleri çalışmışlar ve işi bitirmişlerdir. Yerel halk 11 kilisenin sadece 24 yılda inşa edildiğini söyler. Ancak arkeologlar bu tahmini sürecin pek olası olmadığı görüşündeler. Çünkü 21. yüzyılda bile bu süreç teknoloji açısından oldukça zor görünüyor. Belki de bu Lalibela kiliseleriyle ilgili en büyük gizemdir. Hem kilisenin etrafından hem de içinden kazılan taşların nereye gittiği bilinmemektedir. Buradan çıkarılan taşların mutlaka büyük bir kütlesi olmalı. Ancak günümüze kadar nereye gömüldükleri hala bilinmemektedir. Antik mimariye ilgi duyanlar dünyanın dört bir yanından gelerek bu yapıyı ziyaret ediyorlar. Ancak fotoğraflara bakarken Aziz George Kilisesi'ne nasıl gireceğinize dair bir soru ortaya çıkıyor. Açıkça kare şeklinde bir çukurda oturuyor. Tam dikine bir açıdan eğim var ve erişim köprüsü yani bağlantı yok. İddiaya göre aşağıya inmenin yolu dar, insan yapımı bir kanyondan aşağı doğru spiral çizerek inen bir tünel sayesinde mümkün. Kilisenin yolu ve içine varılması o kadar meşakkatli ki kenarlardan geçerken ölen hacılar için basitçe açılmış mezarlar bile mevcut. Peki içeride ne var?
İçi oyulmuş iç kısımda Aziz George'a adanmış basit bir tapınak var ve perdenin arkasında Ahit Sandığı'nın bir replikası olduğuna inanılıyor. Sadece rahipler perdenin arkasını görebildiklerinden paylaşabileceğim herhangi bir fotoğraf veya daha fazla bilgi yok. Ahit Sandığı'nın nerede olduğunu araştıranlar belki duymuşlardır. Etiyopya Ortodoks Tewahedo Kilisesi Ahit Sandığı'nın bir replikasına sahip olduğunu iddia etmekle kalmıyor, gerçeğini Aksum kasabasındaki Meryem Ana Kilisesi'nde tuttuklarını iddia ediyor. Bu iddia size ne kadar inandırıcı gelebilir bilemem. Ancak Graham Hancock'un 1999 tarihli İşaret ve Mühür adlı kitabı Ahit Sandığı'nın Etiyopya bağlantısını detaylı bir şekilde inceler ve efsanede bazı doğruluk payları olduğunu gösterir. Bu ne kadar gerçek olabilir? Bu videonun konusu olan Aziz George Kaya Kilisesi'nden biraz uzaklaşıp Etiyopya'da Ahit Sandığı bulunuyor iddialarına bir göz atalım isterseniz. Bahsedildiği gibi Ahit Sandığı'nın Our Lady Mary of Zion yani Zion'daki Kutsal Meryem Anamız Kilisesi içinde olduğu söyleniyor. Bu yapı tarih boyunca en az iki kez yıkılmış ve yeniden inşa edilmiş. 10. 16. ve 17. yüzyıllarda restore edilip genişletilmiştir. Etiyopyalı Hristiyanlar tarafından Ahit Sandığı'nın evi olarak kabul edildiği için aynı zamanda Etiyopya imparatorlarının taç giydiği bina olarak da bilinir. Lalibela'daki kiliseler gibi her zaman hac yeri olmuştur. Yerel efsanelere göre Ahit Sandığı orijinal şapelden Tabletler Şapeli adını verdikleri şapelin içine taşınmıştır. Aslında bu konuda bayağı ilginç. Çünkü önceki kutsal yerinin taşlarını çatlatan ilahi bir ısı yüzünden taşınma işlemi gerçekleştiği söyleniyor. Isının nedeninin ise tabletler olduğu belirtiliyor. Sadece koruyucu keşiş Ahit Sandığı'nı görebilir ve bu Ahit Sandığı'nın Etiyopya'da olduğu iddialarının geçerliliğini sorgulatan birçok nedenden biridir. Koruyucu keşiş bir önceki öldüğünde ömrü boyunca atanan biridir. Böylece hiç kimse, yani bilim insanı, tarihçi veya bağımsız araştırmacılar Ahit Sandığı'nı göremezler. Neyse ki gerçekten gören bir kişi var. İngiliz bilim adamı ve tarihçi Edward Ohlendorf. İkinci Dünya Savaşı sırasında kiliseye girdiğini iddia ediyor. 1992'de Los Angeles Times'a verdiği röportajda tam olarak ne olduğunu açıkladı. Ohlendorf kiliseye gitti ve keşişlerle konuştu. Ahit sandığını görmek için giriş izni istedi. Tahmin ettiğiniz gibi rahipler ona giriş izni vermedi. Ancak silahlı askerlerle birlikte olduğundan şapelin içine girmesini keşişler engelleyememişler.
Los Angeles Times'taki makaleye göre gördüğü şey Etiyopya'daki diğer tüm kiliselerde bulunanlarla aynıydı. Ahit sandığının bir modeli ve herhangi bir şekilde başka sandıklardan farklı değildi. Antik olmadığını ve kesinlikle orijinal ahit sandığı olmadığını, Orta Çağ'ın son dönemlerinde yapılmış olabileceğini iddia etti. Ohlendorf, Graham Hancock'un İşaret ve Mühür adlı kitabında ileri sürülen argümanların tamamını eleştirdi. Tabi bunun yanı sıra arkeoloji, din tarihi ve benzeri alanlarda uzman araştırmacılar arasında hala tartışmalar var. Bazıları Etiyopya'nın gerçekten de antik ahit sandığına sahip olabileceğine inanıyorlarken diğerleri ise bu iddiayı yalanlıyor ve hatta mümkün olamaz diyorlar. Ancak gerçek şu ki herhangi bir doğrulama olmadan bu iddiaların kesin olarak kabul edilmesi mümkün değildir. Neticede çok açık bir şekilde gösterecek herhangi bir eser yok. Hatta fotoğrafı bile yok. Birçoklarına göre ahit sandığının Etiyopya'da olup olmadığına dair herhangi bir gizem kalmamış durumda. Yani inanmıyorlar. Ancak Lalibela'nın 11 kilisesini çevreleyen gizemler hala mevcut. Mesela nasıl yapıldığı tam bir muamma. Ve aslında 11 kilise kalıntısı hususi bir koruma durumunda gibi görünse de çok ciddi bir tehlike var. Drenaj kanalları 20. yüzyılda temizlenmeden önce toprakla doldurulmuş ve sismik aktivite tarafından da maalesef sonradan bozulmuş. Bu yüzden bu anıtlar su hasarından ciddi şekilde bozulmuş halde duruyorlar ve bazılarında çökme riski gibi önemli yapısal sorunlar belirlenmiş. Bu kiliseler hakkında bilgi sahibiyiz. Yerel efsaneleri biliyoruz. Ancak dediğim gibi hala bazı gizemler var. Bu yapılar basit araçlarla nasıl oyuldu, kazılan taşların hepsi nereye gitti ve meleklerle ilgili yerel efsaneler nereden, nasıl kaynaklandı tam bilemiyoruz. Son olarak bu kiliseler aslında orijinalinde bambaşka bir uygarlığın yapıları mıydı sorusu da geliyor. Eski pagan tapınakları mıydılar? Yoksa anlatıldığı gibi Etiyopya Hristiyanları tarafından mı yapıldılar? Aziz George Kilisesi gerçekten inanılmaz bir yapıdır. Ancak ona dünyanın 8. harikası diyebilir miyiz? Bu şüpheli. Ancak emin olun dünya üzerinde bulunan yapılar arasında en ilginçlerinden biri. Mesela daha karmaşık ve daha sert bazalt taşından kesilmiş olan Hindistan'daki Kailasa Tapınağı daha etkileyici bir antik taş işçiliği örneğidir. Yani 8. harika lafını demeden önce bunu bir kere daha düşünmeliyiz. Yani benim gözümde Kailasa Tapınağı 8. harika olmayı daha önce hak ediyor. Ancak yine de Lalibela'daki Aziz George Kilisesi antik insanların olağanüstü mimari başarısı olan bir dünya harikasıdır. Evet değerli takipçilerim, sizi yine bambaşka bir yere götürdüm. Umarım ilginizi çeken bir çalışma olmuştur. Sağlıcakla kalın. Ayhan Çakmur.